Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Kızılkeçili köyünde dört bin beş yüz metreye yakın bir alanı olan, bakın araç içine kadar gire, girdiği bir alanın şu anda çekimini yapıyorum sizlere. Burası dediğim gibi dört bin beş yüz yani dört bin üç yüz küsür metrekare civarında bir alan burası. Şu an etrafı komple, e, tellerle çevrilmiş durumda. İçerisinde bakın şöyle iki tane daire var. Dairenin içine girmeyeceğim. Dairelerin içleri şu anda yapılı değil. Yani içleri bitmemiş şu anda. Alan kişi bunları yapmak isterse kendisi yapacak. Şöyle deniz görüyor yalnız, bakın hemen şu üst kata şuraya çıktığınız zaman buradan denizi çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. İçinde böyle bir sürü zeytin ağacı var. Herhalde yüzden fazladır. Tek tek saymadım ama yüzün üstünde zeytin ağacı var buranın içerisinde. Değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, böyle doğanın içerisinde denize ortalama üç dört kilometre mesafede dört bin beş yüz metreye yakın bir yere sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Hemen geldik, buranın böyle kısa bir videosunu çekip, e, yüklemek istedim, sizlere göstermek istedim. İçinde dediğim gibi şöyle iki katlı, iki tane ayrı ayrı daire olan, hem altında bir daire var hem üstünde bir daire var. Daire olan bir yer burası. Arka tarafı komple zeytinlik. Zaten burası zeytinlik diye geçiyor tapuda da. Böyle bir yere sahip olmak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Burası Kızılkeçili köyünde. Köye nereden baksanız bir, bir kilometre falan bir mesafesi var. Etrafı şöyle gördüğünüz gibi bakın komple tellerle çevrilmiş durumda. Aşağıya kadar gidiyor bu, bakın şöyle devam ediyor. Bakın şurada telleri görüyorsunuz. Ta göstermeye çalışayım. Bakın ta ilerideki tellere kadar arkadaşlar burası gidiyor. dört bin üç yüz küsür metrekare olan, içerisinde de bir tane iki katlı bir evi olan bir proje burası. Bir zeytinlik. Dediğim gibi böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Binanın içine girdiğiniz zaman üst kata çıktığınızda üst katından deniz manzarası var. Denizi rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Gerçi buradan da görüyorsunuz ama zeytin ağaçları olduğu için şu an buradan göremiyoruz. Hemen üst kata çıktığınız zaman denizi gören bir yer burası. Değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, şu an soğuk bir hava var burada. Dediğim gibi böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız hemen üstte var. Daha detaylı bilgi almak isterseniz yine telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Bu arada bakın yine gösteriyorum size. Bakın burada araç yolu var. Araç geliyorsunuz, aracınıza geliyorsunuz. Buradan içine kadar girebiliyorsunuz. Evet. Şöyle şurayı da sizlere bir göstereyim. Orayı da gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. Değerli izleyenlerimiz. Bakın şöyle etrafını görüyorsunuz, komple tellerle çevrilmiş durumda. Yine şuraya bir çardak yapılmış. Şöyle bakın, etrafı komple tellerle çevrilmiş. Araç içine kadar giriyor. Böyle bir alan. Yine burada araç giriş yeri yapılmış. Her zamanki gibi Türk bayrağımız da burada. Evet değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız mutlaka bizlere ulaşın. Telefon numaramız sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine onun dışında sahibinden nokta com, hepsi emlak nokta com adreslerinden tüm ilanlarımızı detaylarını görebilirsiniz. Yine Facebook, Instagram, TikTok sayfalarımıza takipte kalırsanız bizi de mutlu edersiniz. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her yüklediğimiz yer hemen sizin, e, video, her yüklediğimiz video hemen bildirim olarak size düşecektir. Evet, hepinize iyi günler diyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.